Boeing 747'den daha ağır olan 1300 tonluk bir kaya parçası, Pasifik Okyanusu'nun ortasındaki bir uçurumun tepesine nasıl ulaştı? Hiçbir vinç onu oraya koymadı. Hiçbir eski efsane bunu açıklamadı. Ve yine de orada ve gerçek. Dünyanın en büyük jeolojik bulmacalarından birine hoş geldiniz. Tonga'daki Tsunami kayası. Abone olun, beğen butonuna basın ve manzarayı yeniden yazan, ardından insan hafızasından silinen devasa bir felaketi ortaya çıkarmak için INFINITY ekibine katılın. Tonga'nın ana adası Tongatapu'nun güney kıyısında, jeologları hayrete düşürecek kadar yersiz bir şey var. Yaklaşık 15 metre yüksekliğinde ve tahmini 1300 ton ağırlığında, devasa bir kaya parçası, bir uçurumun tepesinde dramatik bir şekilde tek başına duruyor. Yerliler ona Maka Lahi diyor. Yani büyük kaya. Ama bu, herhangi bir kaya değil. Bir mercan kaya, yani su altında oluşan bir kireç taşı türü. Ve bu, akla şu rahatsız edici soruyu getiriyor. Okyanus dibinde oluşan bir kaya, deniz seviyesinden yüzlerce metre yükseğe nasıl çıktı? Onlarca yıl boyunca bilim insanları, kaşifler ve şüpheciler birçok teori ortaya attı. İnsan eliyle mi taşındı? Yakındaki bir sırttan mı yuvarlandı? Eski bir deniz kayalığının çökmesiyle mi oluştu? Hiçbiri mantıklı değildi. Çünkü Maka Lahi, üstünde durduğu uçuruma jeolojik olarak yabancı. Yapısı, çevredeki ana kayaçlarla uyuşmuyor. Ve üzerinde ne oyulma, ne sürüklenme, ne de istiflenmeye dair en ufak bir iz var. Dahası, bu kaya 1300 ton ağırlığında, insan gücüyle veya ilkel teknolojiyle taşınması gülünç denecek kadar imkansız. Bugün bile böyle bir şeyi hareket ettirmek, devasa inşaat makinelerinin sınırlarını zorlar. Uydu görüntüleri ve drone taramaları bir gerçeği doğruluyor. Maka Lahi yuvarlanmadı, düşmedi, sürüklenmedi, fırlatıldı. Peki, ne tarafından? İşte bilimin şaşkınlıkla baş başa kaldığı nokta tam da burası. Cevap, doğrudan Tonga'dan değil, Pasifik Okyanusu'ndaki izlerden ve adanın güney kıyılarına dağılmış, daha küçük ama benzer kayalardan geldi. Bu kayalar rastgele dağılmamıştı. Bir patlama hattını takip ediyorlardı. Ve o patlama, doğrudan denizin altından gelmişti. Maka Lahi, ne insan eliyle yerleştirilmişti, ne de doğanın bir hatasıydı. O, unutulmuş bir felaketin parmak iziydi. Ve bu felaket, öyle şiddetliydi ki coğrafyayı ve hafızamızı yeniden yazdı. 2000'lerin başında, Yeni Zelanda, Avustralya ve Amerika Birleşik Devletleri'nden bir grup jeolog, Tonga'nın güney kıyılarında sessiz ama odaklanmış bir araştırma başlattı. İlgi alanları, yerinden kopmuş mercan resiflerinin olağanüstü büyüklüğü ve şaşırtıcı örüntüsü.
3B modelleme, LiDAR taramaları ve karbon tarihleme gibi ileri teknolojileri kullanarak bir senaryo oluşturmaya başladılar. Bu kayalar, büyük ihtimalle deniz altındaki mercan resiflerinden koparılmış, havaya savrulmuş ve iç kesimlere fırlatılmıştı. Tahmini güç, 8 ila 10 megaton TNT, yani orta boy bir nükleer bomba kadar. Peki, bu kadar yıkıcı bir enerji, geride gözle görülür bir krater ya da kalıcı bir iz bırakmadan nasıl ortaya çıkmış olabilir? Cevap, okyanusun derinliklerinde yatıyordu. Bir mega tsunami. Tsunamiler sık sık yanlış anlaşılır. Sıradan dev dalgalar değiller. Bazen 30 metreyi aşan, jet uçağı hızında ilerleyen, tüm kıyı şeritlerini yutabilecek su duvarlarıdır. Ve eğer sığ resiflere sahip bir kıyıya çarparlarsa, o kıyıyı bir kağıt mendil gibi parçalayabilirler. Bilgisayar simülasyonları, yaklaşık 40 metre yüksekliğinde bir tsunami'nin, Tongatapu'nun güney kıyılarına çarparak Maka Lahi'yi yerinden söküp fırlatacak kadar kinetik enerji yaratabileceğini gösterdi. Ancak bu senaryonun gerçek olabilmesi için bir şey gerekiyordu. Böylesine dev bir dalgayı tetikleyebilecek kadar büyük bir kaynak. Ve sıradan bir deprem bunun için yeterli olamazdı. Araştırmacılar deniz tabanı haritalarını, volkanik kayıtları ve tortu çekirdeklerini kelimenin tam anlamıyla daha derinlemesine incelediler. Sonunda buldular. Yaklaşık 800 ila 1000 yıl önce meydana gelen ve bölgede çökmüş bir volkanik kalderaya ait izleri taşıyan bir yapı. Bu yapı, Hunga Tonga, Hunga Hapapai'nin tarih öncesi kuzeni olabilir. Ve eğer doğruysa, Pasifik tarihindeki en büyük tsunamilerden birini tetiklemiş demektir. Hayal edin. Milattan sonra 1000 yılı civarında, Tonga takımadaları açıklarında bir denizaltı volkanı aniden patlıyor. Bu patlama yalnızca kül bulutları üretmekle kalmıyor. Aynı zamanda deniz tabanının bazı bölümlerini yerinden koparıyor. Ve okyanus tepki veriyor. Devasa bir su kütlesi oluşuyor ve kuzeybatıya, yani doğrudan Tongatapu'ya doğru ilerlerken hız ve hacim kazanıyor. Bu dev su duvarı, muhtemelen birkaç dakika içinde, İncil'de anlatılan tufan benzeri bir güçle adaya çarpıyor. Mercan resiflerini paramparça ediyor. Kıyı köylerini yutuyor. Kara sınırlarını kalıcı olarak değiştiriyor. Bugün kıyı şeridinde gördüğümüz o dev kayalar, sadece jeolojik tuhaflıklar değil. Onlar, 1000 yıl önceki bir saldırıdan sağ kurtulan tanıklar. En büyüğü Maka Lahi olsa da, 50 ila 300 ton arasında değişen düzinelerce başka kaya, kıyı boyunca ürkütücü bir sessizlikle sıralanıyor. Polinezya'nın yerli kültürlerinde aktarılan sözlü tarih kayıtları, büyük okyanus felaketlerine işaret ediyor. Bazı hikayelerde, denizin bir dağ gibi yükselip karayı yuttuğu anlatılıyor. Ancak bu anlatıların zaman çizelgeleri hep belirsiz kaldı. Yüzyıllar boyunca da sadece MIT olarak görüldüler.
Fakat artık durum değişti. Modern bilim, bu hikayelerin aslında gerçek bir felaketin parçalanmış hatıraları olduğunu gösteriyor. İç kesimlerdeki tortul katmanlarda bile deniz mikrofosilleri bulunuyor. Yani tuzlu su, kıyıdan kilometrelerce içeriye kadar ilerlemiş. Buralar normalde hiçbir şekilde su almaması gereken yükseklikteki bölgeler. Bu bir tsunami değildi. Bu bir kıyamet tsunamisiydi. Denizde başıboş gezen bir dev ve hiçbir uyarı vermeden geldi. En korkutucu kısmı mı? O kadar yoğun, o kadar ani ve o kadar güçlüydü ki, manzara 1000 yıl sonra bile hala onun izlerini taşıyor. Ve yine de, bilim camiası dışında neredeyse kimse bu hikayeyi bilmiyor. Ta ki şimdiye kadar. 1300 tonluk bir kayanın nasıl olup da havaya fırlatılabildiğini anlamak için, tsunami fiziğinin karanlık ve karmaşık derinliklerine inmemiz gerekiyor. Bir tsunami dalgası, resif düzlüğüne çarptığında dev bir koçbaşı gibi davranır. Ama daha kaotik, daha akışkan ve çok daha yıkıcıdır. Enerji, suyun içinde sıkışır. Ardından aynı anda dikey ve yatay olarak dışa patlar. Adeta doğanın kendi savaş makinesidir. Bir kayayı yerinden koparmak, onu havaya savurmak ve yüzlerce metre taşımak için o dalganın yerçekimini, eylemsizliği ve sürtünmeyi aynı anda yenmesi gerekir. Bu da 10 milyonlarca newtonluk çılgın bir kuvvet demektir. Laboratuvar simülasyonları ve saha deneyleri, bu etkileşimleri ölçekli modellerde yeniden yarattı. Sonuç çok netti. Eğer dalga yeterince yüksek, hızlı ve enerjikse, resif kayaları gerçekten fırlatılabilir. Bugün Maka Lahi, kıyıdan 100 metreden fazla içeride ve deniz seviyesinden yaklaşık 15 metre yüksekte duruyor. Yani bu sadece bir dalga değilmiş. Bir hız canavarıymış. Kaya yalnızca kaldırılmamış, adeta yerinden sökülüp fırlatılmış. Daha da çarpıcısı, kayanın denize doğru açılı duruşu bunu doğruluyor. Sanki biri, devasa bir taşı sekerek atmış da, o da gelip yere saplanmış gibi. Alt kısmındaki aşınma izleri bile, kayanın zamanla burada oluşmadığını, şiddetle yere çakıldığını gösteriyor. Bu şu anlama geliyor. Fizik yalan söylemiyor. Ve daha da önemlisi, Maka Lahi'nin konumunu bu kadar net ve mantıklı şekilde açıklayabilecek başka hiçbir doğal süreç yok. Ama işin en ürkütücü tarafı bu da değil. Bu daha önce de oldu. Ve tekrar olabilir. Tonga, Pasifik Ateş Çemberi denilen jeolojik kabusun tam üzerinde yer alıyor. Dünyanın en aktif tektonik bölgelerinden biri. Yani Maka Lahi sadece bir uyarı değil. Geleceğe bırakılmış bir işaret taşı olabilir.
Maka Lahi sıradan bir kaya değil. O, unutulmuş bir kıyametin anıtı. Tarih kitapları sessiz kaldı. Ama bu 1300 tonluk mercan levhası gerçeği haykırmaya devam etti. Sarsılmaz, görmezden gelinemez bir biçimde. Bugün bilim insanları onu yalnızca geçmişin kalıntısı olarak değil, gelecekte hayat kurtarabilecek tsunami modellerinin anahtarı olarak görüyor. Çoğu tsunami izi zamanla silinir. Ama Maka Lahi direndi. Veriler net, fiziksel ölçümler doğru, simülasyonlar tutarlı, jeolojik kanıtlar sağlam. Ama onu asıl eşsiz kılan şey, orada olmaması gerekirken hala orada olması. Sanki dünya, taşa bir mesaj oymuş gibi. Tonga halkı için Maka Lahi artık kültürel bir yara izi. Kutsal bir hatırlatma. Denizin bir zamanlar ne kadar gürültülü olabileceğini ve tekrar olabileceğini hatırlatan sessiz bir çığlık. Çünkü Pasifik Okyanusu hala uykuda değil. Tonga, ateş çemberinin kalbinde yer alıyor. Sismik faylar ve denizaltı volkanlarıyla çevrili. Maka Lahi'yi fırlatan güçler mi? Hala burada. Hala iş başında. Ve tehlike büyüyor. Deniz seviyeleri yükseliyor. Kıyılarda daha fazla insan yaşıyor. Gelecekteki bir mega tsunami bugün hayal ettiğimizden çok daha yıkıcı olabilir. Maka Lahi sadece bir kalıntı değil. Görmezden gelinirse pahalıya patlayacak bir uyarı. Hawaii'den Japonya'ya benzer taşlar inceleniyor. Ama çok azı Maka Lahi kadar büyük ve neredeyse hiçbiri onun kadar net bir hikaye anlatmıyor. O, geçmişte yaşanmış ama neredeyse hatırlanmayan bir felaketin jeolojik kara kutusu. Asıl trajedi mi? Neredeyse unutulmuş olması. Yüzyıllarca orada durdu. İncelenmedi, açıklanmadı. Ve işte tam da bu unutma, en tehlikeli olanı. Doğa kendini tekrar etmez. Ama kafiyelidir. Maka Lahi bize bir şey öğrettiyse, o da şudur. Gezegen hala fısıldıyor. Dinlemezsek, bir gün yine bağıracaktır. Bu hikaye sizi etkilediyse ya da artık ayağınızın altındaki toprağa biraz daha farklı bakıyorsanız, beğenin, abone olun ve INFINITY ekibine katılın. Çünkü dünyanın anlatacak daha çok hikayesi var. Ve biz, onları dinlemek için buradayız.